Merhabalar, Tadı Tarifinde yemek kanalındasınız. Bu videoda ister kahvaltıda ister meze olarak tüketebileceğiniz kırmızı soğanlı zeytin salatası tarifi paylaşacağım. Sizce bu salataya başka hangi ek malzemeler yakışır? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir adet orta boy kırmızı soğanı piyazlık doğruyorum. Karıştırma kaseme alıyorum. Doğradığım kırmızı soğanı elimle ayırıyorum. Üzerine bir kase yeşil zeytini alıyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberi, bir çay kaşığı kekiği, iki yemek kaşığı nar ekşisini, iki yemek kaşığı limon suyunu, yarım çay bardağı zeytinyağını ekliyorum. Yağı arzuya göre azaltabilirsiniz. Ben bol yağlı seviyorum. Güzelce karıştırıyorum. Kırmızı soğanlı zeytin salatası servise hazır. Sofranızın lezzetine lezzet katacak pratik ve nefis bir tarif oldu. beş dakikada hazırlayacaksınız ve emin olun tabak kısa bir süre sonra boş kalacak. Videomu izleyip tarifimi deneyen herkese afiyetler olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.